Dostlarım herkese selam. Hepinize güzel hafta sonları diliyorum. Lunc analiz edeceğiz arkadaşlar. Lunc tekrardan hareket başladı. Ethereum önderliğinde altcoin'lerin çoğu tekrardan harekete geçti. yüzde beş yüzde ona varan hareketler var. Lunc özelinde tabii bir diğer konu Market Modülü iki nokta sıfır No Mint versiyon, yani basım olmayan versiyon e, dün e, oldukça gündemi meşgul etti. E, bu konuya da tekrar değineceğiz. E, oylama halen devam ediyor arkadaşlar. Ele alacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufakta bir duyurumuz var. PEPE HEİMER Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. otuz bir Temmuz'da resmi listeleme tarihi verildi. otuz bir Temmuz tarihinde M E X Global, L B N, K T X, Uniswap ve Bitmart gibi borsalarda listelenecek arkadaşlar. PEPE HEİMER Coin e, bir meme token coin'idir arkadaşlar. Ve e, şu anda on dört milyon dolar e, ön satışta toplandı. Ethereum, Arbitrum ve B S C ile satın alınabiliyor. Satın almak isteyen dostlarımız MetaMask cüzdanını bağlayacaklar. Bağladıktan sonra da MetaMask cüzdanının içerisinde Ethereum, Arbitrum ya da B S C varsa doğrudan satın alabiliyorlar. MetaMask ya da Trust Wallet'ınızın olması gerekiyor arkadaşlar. E, açıklamalar ve yorumlardaki linklerle kaydolanlara ekstra ödüller de gelecektir. Bizim linkimizde satın alın arkadaşlar. Ekstra ödüllerden faydalanın. Gel gelelim konumuza. Öncelikle Lunc yeniden hareketlendi. Son yirmi dört saatte dört sıfır altmış üç e, seviyesini gördü. üç buçuk yükseldi. Hacim on iki milyon dolar aralığıysa arkadaşlar altmış altmış üç arası volatilite yapısı var. Bunun sebebi Ethereum. Ethereum e, cephesi üç bin beş yüz ila üç bin yedi yüz elli arasında, üç bin altı yüz ile üç bin yedi yüz elli arasında ciddi bir yatay oluşturdu ve volatilite yapıyor. Burada arkadaşlar aslında short ve long pozisyonları Ethereum'da patlıyor. Ethereum bu süreci ne kadar tabi sürdürecek? Bu yatay kanal ne zamana kadar bu şekilde volatilite ilerleyecek? E, orası belirsiz. Fakat e, Ethereum'un düşüşüyle altcoin'ler düşüyor. Ethereum yükselişiyle yükseliyor. Burada öncelikli etap Ethereum'da üç bin dokuz yüz ellilere kadar pozitif iğneleme yapması. yüzde beş hareket gelmesi durumunda arkadaşlar Ethereum cephesi dört bin yüzleri, hatta belki de o beklenen dört bin beş yüz hareketlerinde gösterebilir. Yani ortalama yüzde yirmi e, kesin gözüyle baktığımız bir Ethereum hareketi var dört bin beş yüze kadar. E, bugün yarın eli kulağında bunun da gelmesini bekliyoruz. Tabii bunun için önemli e, haberler de var. Ethereum balinaları Ethereum topluyor arkadaşlar. Ethereum toplanılıyor. E, ben şöyle söyleyeyim, balinalar bir yerde alım yapıyorsa yükseliş sinyali demektir doğrudan. İlk etapta düşüş getirse de daha sonrasında arkadaşlar yükseliş sinyaline çeviriyor. Ethereum'da zaten Ee, şöyle baktığımızda on sekiz Aralık'la birlikte ciddi bir düşen trende girmişti. Artık an itibariyle de e, güncel yatay kanallarından da kurtuldu Ethereum cephesi. Şimdi sırada ne var? Yükseliş var. Ethereum dominasyonuna bakıldığında dominasyon da yükseliyor. Artık Ethereum dört bin doları kırması gerekiyor ki altcoin'ler harekete geçsin. Lunc cephesi şu görmüş olduğunuz yatay seyri devam ettiriyor. Buradaki yatay seyirde arkadaşlar kırılım altmış yedi. altmış yedinin kırılması bizleri yaklaşık yüzde yirmi dört ile seksen üçlere kadar hareketli ortalamaya sokacaktır Lunc cephesi. Peki e, bunu Yapabilmesi için ne gerekiyor hocam? Ethereum hareketi gerekiyor. İkinci olaraksa şu Galaxy Station üzerinden açılan bir oylama. Ee, bu M M iki teklifiyle ilgili bir oylama. Dün biz bunu detaylı kapsamlı analiz ettik arkadaşlar. Market Modül iki nokta sıfırda basım yapılmayacak. Buradan tekrardan belirtelim. Yeni sistem coin basmadan çalışan bir pazar modülü sunacak arkadaşlar. Lunc U S D C basılmadan alım ve satım yapılacak ve ayrıca basım olmadan yakıma da gidecek. Her otuz günde bir havuz sıfırlanacak ve bu havuzda kalan tokenlar yakılacak arkadaşlar. Bu da Lunc U S D C arzını düşürecek. Yani uzun vadede Lunc Coin'e e, aslında can suyu olacak e, bir nevi diyebiliriz. Bu e, Market Modül iki No Mint versiyon önemli Lunc Coin cephesinde. Bir önceki videoda da zaten detaylı kapsamlı yorumladık ama bu videoda da ele alalım istedim. Yani özetle kabataslak pro, e, şu anda arkadaşlar e, coinlerin çoğu Ethereum'a bakıyor. Ethereum dominasyonu yükselir. Ethereum fiyatı dört bin üstüne çıkarsa altcoin rallisine biz bir adım daha yaklaşmış oluruz. E, Lunc Coin'de sadece harici olarak bu oylamanın e, önemli olduğunu belirtelim. Oylama on iki gün sonra bitecek arkadaşlar. Oylamanın detaylarıyla ilişkin e, bilgi edinmek isteyenler Twitter'dan bizleri takip edebilir. Biz burada paylaşımımızı yaptık. Şu şekilde uzunca bir paylaşım yaptık. Özetle bu oylama bittiğinde depozito aşamasında para toplanıyor. bir milyon adet Lunc toplanıyor. Bu oylama da bittiğinde hayata girecek gibi görünüyor. Ee, ve no mint yani yakım olmayan versiyonu Lunc Coin'de e, yakım demişim, arz, arz basılmayan versiyonu Lunc Coin'de e, arzı basmadan yakıma gönderecek. Bu da Lunc'un hali hazırdaki arkadaşlar arzını eritecek. Sadece Lunc değil, Lunc U S D C'nin e, fiyatlara da pozitif etki etmesini bekliyoruz. Büyük bir aslında e, oylama, bilginiz olsun. Tabi detaylar geldikçe konuşuruz. Mutlaka takipte kalmayı unutmayın. Ee, öte yandan açıklamalar ve yorumlarda Pepe e, Heimer Coin ön satış projesi ve otuz bir Temmuz'da listeleniyor. Son beş gün kaldı, az bir zaman kaldı. beş gün sonra listelenecek arkadaşlar. Sol, Solid Proof verileri TrustNet üzerinden yüzde altmış nokta otuz güvenilirliği var projenin ve e, kontrat adreslerine varana kadar Ethereum mainnet'ini kullanıyor. Tüm detayları şeffaf bir şekilde vermişler. E, sizler de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Proje Pepe Heimer e, ön satış projesi ve otuz bir Temmuz'a kadar halen alımlar devam ediyor. İlk etapta hangi borsalarda listelenecek onu da gösterelim. Şu şekilde ilk etap listelemeleri H T X, Uniswap, LBank, Bitmark ve M E X Global'de listeleniyor. İkinci listeleme ise e, yine arkadaşlar büyük borsalarda olması bekleniyor. İkinci ve üçüncü etap listelemeleri bilginiz olsun. Ee, yani bu tarz bildiğin Pepe'nin meme coinleri bunlar aslında bakıldığında ve geçmişte de çok sık rastladık Pepe e, meme tokenları arkadaşlar. Yani bu isimde çıkan tokenlar e, çok yüksek hype'lara ulaşabiliyor.
Ve güzel kazançlar sağlayabiliyor. Biz de bunu göz önünde bulundurarak, projenin de kalitesini göz önünde bulundurarak ön satışa katıldık. Satın almak isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlardaki linklerle satın alabilirler. E, MetaMask cüzdanınızın olması lazım ve MetaMask'inizi eğer telefon uygulamasından, telefondan uygulamadan açacaksanız da bizim verdiğimiz linki uygulamadan açmanız gerekiyor. MetaMask'in kendi tarayıcısından e, ve cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Alım işlemi oldukça basit. Detaylı videosunu ben kattım zaten. Anlamayanlar yorumlarda yazsınlar. E, Lunchcoin ve U S D C ile ilgili piyasa, piyasalara yönelik e, son dakika detayları için de bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.